Sıfır araçlar cep yakarken vatandaşlar çareyi bir kez daha ikinci el otomobil sektöründe aramaya başladı.
Şu anda Kahramanmaraş ikinci el araba pazarındayız. Piyasaların dalgalı olmasından dolayı ikinci el araçlarda da alım satım durgun bir şekilde.
Hem aracını satmak hem de araç satın almak isteyen Kahramanmaraş halkı ise otomobil pazarının yolunu tuttu. Fakat artan araç fiyatları vatandaşları olumsuz etkiledi. İkinci el otomobil pazarlarına gelenlerin çoğu elleri boş döndü. Pazardaki alıcı ve satıcılar fiyatların çok yüksek olmasından şikayet ederlerken piyasada var olan karmaşıklığın bir an önce giderilmesi gerektiğini ifade etti.
Almak için geldik. Ee, bakıyoruz yani. Piyasa şu an e, belirsiz ya. Bir düşüyor, bir yükseliyor. Yani sabit net bir fiyat yazılan bir araç yok. Sürekli değişiyor araçların fiyatları. Ya şimdi normal internet fiyatlarına göre buradaki fiyatlar biraz yüksek yazılmış. Yani çoğunlukla bakıp gidiyorlar. Alan pek yok gibi.
Piyasa durgun. Yani deniz köpüğü gibi biraz uçuyordu. Şimdi tekrar geri oturacak inşallah. Bu faizlerin de yüksek olmasından dolayı millet çok da ticaret yapmıyor. Biraz durgun. Ben aracımı satmaya geldim. Satmak istiyorum. Yani piyasa biraz durgun. İnsanlar çoğu krediyle iş yapıyordu. Krediler de yüksek olduğundan yeni araba almıyorlar. Herkes elindekini idare etmeye çalışıyor. Yani düzelir diye düşünüyoruz.
Şöyle diyeyim, ben Nurdağı'nda esnafım. Ee, yaklaşık iki buçuk senedir bu işi yapıyorum. Ee, piyasa son iki haftadır bıçak kesiyor. Hani faiz oranlarındaki artış e, piyasayı tabii olumsuz yönde etkiliyor gibi gözüküyor. Ama genel anlamda piyasanın sabitlenip e, daha iyi duruma geleceğini düşünüyoruz. E, vatandaş e, fiyatların, yani son dört senelik zaman dilimi içerisinde şöyle diyeyim, fiyatlar sürekli arttığı için daha da artacağını düşünüp çaresizlikten alıyor. Yani çaresizlik derken adam e, şu an e, zaruri ihtiyaç olduğu için alıyor. Keyfi olarak işte arabamı yükselteyim, daha iyisini alayım zamanı bitti.
Vallahi belirsiz. Bu ekonomik e, doların inmesi çıkması herkes şaşırmış yani. Fiyatlara da e, bir, a- ilginç olaylar yani. Marketlerdeki fiyatlara benzemiş. Bir yere gidiyorsunuz şeker otuz lira, bir yere gidiyorsunuz kırk lira. Millet ne yapacağını şaşırmış. Zannedersem bu da ekonomik politikaların biraz şey yani millete güven sağlamaması gibi oldu. Yani üç ay mühlet veriyorlar. üç ay sonra e, şöyle fiyatlar düşecek falan. Millette bir güvensizlik var yani.